Herkes bu tarafta.
Evet. Herkes karşıya baksın lütfen.
Burada.
Abi tekrar. Evet.
Ee, Özgür Meriç'i beklerken.
Geliyor
Ya ben geçen gün bir gün Sırrı Süreyya gibi anlatayım mı? Bir gün bir kurbağa yolda geziyor. Yani
Şey tamam Savaş.
Özgür'ü bekliyoruz.
Yok tamam, bekleyebiliriz bence.
Teşekkürler. Hoş geldiniz. Elinize ayağınıza sağlık.
Evet, geliyor. Ya da anlatma. Tamam tamam. Ya da anlatma acaba.
Bir gün bir
Çok güzel hissediyorum tabii ki. Ee, yani bu kadar erkek egemen bir filmde iki kadından bir tanesi olmak çok hoş, çok değerli bir şey bence.
Peki film nasıl sizce? Yani izlemedik daha. Nasıl
Hiç izlemedim, hiçbir şey bilmiyorum. Ee, kendimi de hiç izlemedim. Karakter videolarım dışında, yani onu da zaten herkesle birlikte izledim. O yüzden herhangi bir fikrim yok. Çok merak ediyorum ben de. Yani güzel, çok güzel, çok tatlı bir süreç geçirdik. Zor da bir film.
Geldiğimiz şu anki durumda çok başarılı işte. Teşekkürler, hoş geldiniz. Ben son iki yıldan beri ilk defa fragmanı izledim. Heyecanlı. Ve de bence
Çekerken bayağı güzel, meşakkatli.
iyi bir Emeği geçen herkes.
Başrolünde e, Savaş Satış, Onur Akbay ve Kenan Cengiz olduğu için ve Gürkan Uygun tabii ki de en sevdiğim oyuncular. E şimdi beraber aynı dizilerde yer aldık. E, çok büyük bir, başarılı bir iş yaptıklarını düşünüyorum. E, onu keyifle seyretmeye geldik. Yani ve e, Doğu kültürünü biraz da anlattıkları için e, tabii ki de bunlar insanların çoğu görmediği şeyleri yansıtmaya çalışmışlar. Biz
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Uzun zaman sonra Savaş abiyle çalışmak çok eğlenceliydi, çok keyif vericiydi. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi beş görüşmek üzere. Biz de doğruyuz yani.
Nasıl geçecek sen?
Film harikaydı, sen de biliyorsun zaten. Biraz heyecanlıyım sadece.
Film daha izlemedin ya, ilk defa izledim.
Vallahi ben de bilmiyorum. Nasıl geçecek? Çok da severim. Ne ne söylüyorsun?
Evet, tamam.
Projenin içinde. Ee, güzel olacağını düşünüyorum. Biz e, çekerken çok keyif aldık. İzleyicilerin de keyif alacağını düşünüyorum.
Bakalım artık. Film bitince bir daha bir röportaj alıp e,
Filmden sonra tekrar konuşuruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, ilk önce film öncesi yorumlarınızı almak istiyoruz bir oyuncusu olarak. Sizce nasıl bir şey bekliyor bizi?
Ee, İçinde bulunduğumuz iş e, hem oyuncuları hem e, hikayesi olarak çok güzel bir işti. Daha önce de bunları konuşmuştuk zaten sen. <laughs> E, set esnasında sık sık röportaj vermiştik.